Evet arkadaşlar, çok iyi vs attım bu an. Rankını atlamıştım aslında, sonra vazgeçtim, buraya atlayayım dedim. Ve çok iyi oynadım. Şurada adamı vuramadım. Knockout. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Yani burada aslında bunu yumruklayacaktım. Takım arkadaşım otomatik eşleşme açık olduğu için takım arkadaşım izin vermedi. Burada bizim arkadaşa saldırıyorlardı. Yukarıda bir tane adam vardı. Beni baymıştı bundan önce. Hatta ben ikinci doğuşum burada. Burada bizim bu adam bizim burada adam atlamıştı. Adam vuruyordu. Son dakika eğilerek vurdum. Başka da yok arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.